Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cilt bir sayfa seksen iki. iki, dört, altı. altıncı satırın ortası. Feyza teyesseret tehalli. Hülya. Süslenmiş. Süslenici kadın demek. Hülya. Süslenmek meydana geldiği zamanda. Süslenmek. Şeriatın hükümlerini, şeriatı süs olarak bize gösteriyor İmam Rabbani Hazretleri. Süslenmek kolay olduğu zamanda, ele geçtiği zamanda ne ile? Bil ahkâm-ı şer'iyyeti. Şer'i hükümlerle süslenmek. Herkesin süsü var, püsü var. İslam'ın da süsü var. Ne o? Şer'i hükümler, farzlar, namaz kılmakla, namazla süslen, oruçla süslen, zikrullah ile süslen, ibadetle süslen, güzel ahlakla süslen. Şer'i hükümlerle süslenmek ele geçtiği zaman da fakat hasalet muhakkak meydana gelmiştir. En necatü min mazarrati dünya. Dünyanın zarar yerlerinden, dünyanın zarar zamanlarından, dünyanın bütün zararlarından kurtuluş meydana gelmiştir. Vectemaat toplanmış olur. Et dünya, dünyada toplanmış olur. Hineydin bu durumda bil ahireti, ahiret ile toplanmış olur. Şer'i hükümleri yaşarsan o zaman dünya ile ahiret toplanmış olur. Allah bunu nasip etsin. Denmiyor yemek yeme, denmiyor evde oturma, denmiyor toprağa basma, denmiyor su içme. Yap bunlar deniyor. Ama şeriatı yaşa. Ve men lem yeteyesser, her kim ki eline geçmedi, lehu kendisine, ona kolay olmadı. Ne? Hadel kısmu, <clears throat> bu kısım, bu anlatılan eydan aynı şekilde minet terki, evet, terkten de ele geçmedi. Hem şer'i hükümleri yaşamadı hem de şeria dünyayı da terk etmiyor. Feve haricun minel mebhasi, o bizim konumuzun dışındadır. Ya iman yoksa konumuzun dışında. Şer'i hükümleri yaşamak yoksa konumuzun dışında.
Allah muhafaza etsin. Şer'i hükümleri yaşamamak. Şer'i hükümleri. Şeriatı yaşamamak. Suriye'de işkence merkezleri varmış. İşkence merkezi derken güzellik merkezi gibi anlıyorsunuz siz onu. İşkence kampı, işkence e, fabrikası, işkence, işkence toprak altı madeni, ne derseniz az geliyor. Lahneke mi? Lahneke mi? Ne diyor? Lahank mi? Lahneke mi? İsmi de bir değişik. Arkadaşlar. Kimin bu Lahneke? Hafız'ın oğlu, Hafız'ın Esed'in oğlu Beşar. Hafız'ın oğlu Beşar. Beşar müjdeleyici demek. Beşar, Nassarun, mübalağa ile müjdeleyici. Beşar. Acaba Beşar Esed'i namaz kılarken gören var mı? Var mı gören? Arkadaşlar en azından buradan çözelim iş. Namaz kılmayan adamı idareci yapmayın. Desteklemeyin. Oy vermeyin. Namaz kılmıyor bu adam ya. Adı Beşer'miş, adı Hafız'mış. On binlerce insanları şehit etmiş. Baskılarda basmışlar. Tost gibi böyle tornacıların baskısı gibi pestil yapmışlar. Üst üste üst üste bir anda elli kişi yüz kişiyi çuvala doldurup doğru toplu mezar. Toplu mezar yok. Toplu insan çöplüğü. Bastırıyorlar yani. Bir bastırıyor kağıt gibisin. Kemik memik hiçbir şey kalmıyor. Suriye'de iki kişi bir araya gelip konuşamaz. Üç kişi bir araya gelip konuşamaz. Bir alırlarsa bir alırlarsa bir gittiyse daha yok. Haber alamıyormuş. Biz böyle duyuyorduk. Meğer Lahseke. Evet. Lahseke'de. Orayı diyor. Oradan Gazze'deki komutan çıktı. Demek ki orası bu Beşşar İsrail'le beraber çalışıyor. Peki Beşşar'ın en büyük destekçisi neresiydi? Kimdi? İran'dı. Rusya'yı kullanmışlar. İran. Şu anki Saadet Partisi İran'la beraber çalışır ha. Unutmayın bunu. Saadet Partisiler. Diğerleri de çalışıyor da onlar yandan İran destekliyor onları. İran'ın arkasında kim var? İsrail.
İran arkasında kim var? Amerika. Amerika'nın arkasında kim var? Gene İsrail. İsrail herkesin arkasında, önde değil. Unutmayın bunu. Ya peki soruyorum. İran Müslüman mı, Hristiyan mı? Suriye, Esed Müslüman mı, Hristiyan mı? Adı Müslüman. Hafız, Beşşar, bak adı Müslüman, kendi gavur. Ne demeyeceğiz? Oğlum namaz kılmayana oy vermeyeceksin ya. Ya namaz kılmayana oy vermeyeceksin ya. Namaz kılmayanın reis yapmayacaksın. Bu kadarını anla ya en azından. Bak şer'i hüküm diyor. Ve hükmü, şer'i hükümleri yaşamayan kişinin hükmü hükmül münafıkı, münafığın hükmüdür. Ben Müslümanım diyor ama İslamiyet'i yaşamıyor. Bu münafıktır. Münafığın hükmündedir. <clears throat> Ve suretül evet imani, onun imanı süreta imandır. Elleti öyle süreta iman ki fi onda kendisinde var. La kendindeki süreta imandır. La tenfe'u fil ahireti, ahirette ona fayda vermeyecek. Ahirette ona fayda vermeyecek. Ondaki olan iman süreta iman. Ama dünyada ben Müslümanım diyor. O ney? Ve inne ancak ancak neticetüha, onun neticesi, o süreta imanın neticesi nedir? İsmetü dimai, kanını korumasıdır. Vel envali, mallarını korumasıdır fit dünya, dünyada. Yani Müslüman ülkede yaşıyorsa Müslümanlar ona bir şey demezler. Münafık çünkü. Dünyada malını kurtardı, canını kurtardı. Başka bir şey yok. Süreta imandır. Şiir. Şiir. Ve ma şu şey ki hüve o min şartıl belâgi, tebliğ şartındandır. Tebliğ etmenin şartlarına olan şeyi egulühü, onu diyorum. Onu sana söylüyorum. Fehuz al minhu ondan nushan nafian, fayda veren nasihat al. Ev melaleten, beni dinlemekten usanmaklık al. İster benim lafımdan usan, istersen faydelen.
Ve eyyü sahibi devletin, hangi devlet sahibi yesma'u işitiyor el kelimetel hakkate, gerçek kelimeyi işitiyor, bisem'il kabuli, kabul kulağıyla işitiyor. Neyle beraber? Ma'a hâzihi zemzemeti dünyaviyeti, dünyaya ait olan sıkıntılarla beraber, dünyanın şatafatıyla beraber kabul kulağıyla hangi devlet sahibi dinliyor? Daha vel hademi, hizmetçileriyle beraber, vel haşemi, dünyanın haşmeti büyüklüğüyle beraber, vel ed'imetil lezizeti, dünyanın leziz yemekleriyle beraber, vel elbisetil fahireti, övünç veren elbiselerle beraber. Bu dünyanın güzel elbiseleri, lezzetleri, yemeği, büyüklüğü, haşmeti, hizmetçileri, şatafatlarıyla beraber benim bu anlattığıma kulak veren kimdir? Hangi devlet sahibidir? Dünyaya kanıyorsunuz yani. Şiirin bir şiir daha okudu. Fi üzünihi, onun kulağında vardır. Min inneti, benim inlememden samamun sağırlık vardır. Sağırlıklar var. Onun kulağında benim anlattıklarıma sağırlık var. Fela yerda, razı olmuyor. Sima'a nasihati, nasihatımı dinlemeye ve bükaiya, orayı şiir uzatmış. Ve bükaiya, ağlamamı dinlemeye razı olmuyor. Ben onu o kadar anlatıyorum, o kadar yalvarıyorum, o kadar ağlıyorum. O hiç onun kulağında evet ne var? Sağırlık var. Dinlemiyor. Allah'ım bizi bizim kulağımızdan sağırlığı kaldırsın. Aklımızı ahiret akletsin. İmanımızı hakiki eylesin. Nefis ve şeytan düşmekten, uymaktan muhafaza eylesin. Amin. Biraz Mevla'ya kavuşmak derdimiz olsun yahu. Bak Efendi Hazretleri buyuruyor. Ha. Biraz Mevla'ya kavuşma derdimiz olsun yahu. Yemek, içmek, yatmak, kalkmak, demek, söylemek. Yahu bırakın bu işleri. Ölüm var. Ya ölüm var. Ölüm dedi mi iştahınız kaçar, uykunuz kaçar. Bakın bizim ev sahibi vefat etti. Kim? Zehra annemiz. Benim refikam giderse onun refiki olan ben de giderim.
Görüyor musunuz? Ne diyor? Benim refakam ahirete göçtü hanımım diyor. E o gidiyorsa ben de giderim. Adeta ahirete alıştırdı bizi. Bizi oraya alıştırdı. Ahirette başını yerden çıkaran bir yeşil ot dahi yoktur. Oranın ağaçları, köşkleri, elbiseleri, her şey buradan gidecek. Hoca efendi dur böyle söyleme denilir belki. Ben duruyorum ama bu işler durmuyor. Giderken anadan doğma gidiyorsunuz. Elbise, ev, yiyecek, içecek lazım. Ne olacak? İşte bu şeriatı yaşamakla, tarikatı çalışmakla hasıl olacak onlar. Tezgahı kurdu Cenab-ı Hak. Dokuyan dokusun, okuyan okusun, amel eden etsin. Daha ne istiyorsunuz? Tarikat şeriatın suretinden hakikatine geçmeye vasıtadır. Şeriatın suretini yapan ümmi manada veli, hakikatine kavuşan ise hususi manada velidir. Şeriatın suretindeyken iba, yüz çevirme, inkar, tuğyan, günah dalma, münazaa, karşı gelme. Bu dört kötü haset var. Bunlar en kötü necasetten daha kötü necasettir. Ütülü elbisen var, taranmışsın, giyinmişsin, geziyorsun. Fakat bu hasetleri gideremediysen nefsinden dolayı pislik içerisindesin. Ne zaman? Selamun aleyküm dıbtüm. Selam size, tertemiz geldiniz sözü ile ayet-i kerimesi hitap ol, olunuz. Tarikata girip nefis, nefsimizdeki bu hasetleri giderince. Rabbim Celle Şanı bizi dünyada nefsimizin kötü huylarından temizlenmeden ahirete çıkarmasın. İlâ şev Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi ve ashabihi ve meşayihina kâfeten ve ilâ rivâyetin muhaddis El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.